Ah, bir güvercin gibi kanatlarım olsaydı. Uçar ve huzurlu olurdum. Çünkü şiddeti ve kavgaları gördüm. Bu dünyada çok acı çektim. Bu dünya gebe ve haksızlık doğuruyor. Allah'ım, senin gücün ve senin huzurun dışında nereden sığınak bulurum? Eğer şafağın rüzgarlarına asılsam ve denizin derinliklerinde yaşasam, yine de elinin ağırlığını üzerimde hissederdim. Beni kararsızlıkla sarhoş ettin. Senin yolların ne kadar gizemli. Senin yolların ne kadar gizemli. Yüreğimin acısını söylüyorum. Ruhumun yakıcılığını söylüyorum. Sessizliğimi korurken kemiklerim ufalıyor. Çünkü elinin ağırlığı üzerimde. Hatırla, hayatım bir soluktan ibaret. Çöldeki bir pelikan gibiyim ve bir serçe gibiyim. Damda tek başına kalmış. Dökülmüş su gibiyim ve ölüp gitmişler gibiyim. Ve ölümün gölgesi göz kapaklarımı kaplıyor. Beni bırak, beni bırak. Günlerim sadece bir nefes. Beni bırak. Yolculuğuma başlamadan önce geri dönüşü olmayan yere, ebedi karanlıklar ülkesine. Allah'ım, güvercinin ruhunu vahşi hayvanlara emanet etme. Hatırla, hayatım bir soluktan ibaret. Değirmenlerin gürültüsü ve o acı dolu aylara ve çevremi saran neşeli şarkılar ve canlı ışıklar yitip gitti. Ne mutlu bu zamanda hasat yapanlara ve elleriyle başakları toplayabilene. Çölde şarkı söyleyen ruhları dinleyelim. Ah edenlerin ve ellerini gökyüzüne açanların şarkısı diyor ki, eyvah, yaralarım ruhumu hissizleştirdi.
Ah sen! Beline kadar inen saçların dökülürken, kırmızı elbiseler giydiğin, altın mücevherler taktığın zamanları hep unuttun. Gözlerine sürme çekerdin. Hatırla, kendini boşu boşuna güzelleştirirdin. Çölde yalnız bir şarkı olduğun ve arkadaşların seni terk ettiği için. Zaman akıyor ve öğlenin gölgeleri uzamaya başlıyor. Ve kuşlarla dolu bir kafes gibi hayatımız da iniltiyle dolu. İçimizde hiç kimse bilmiyor ne kadar vakti kaldığını. Hasat zamanı geçti. Yaz artık bitmek üzere ve bir kurtuluş bulamadık. Güvercinler gibi bağırışıyoruz adalet için. Ama kimse duymuyor bizi. Ve karanlıkta ışığı bekliyoruz. Ey sen, sevginin gücüyle taşan nehir, bize doğru gel, bize doğru gel.